Herkese merhaba. Bir sunumu sadece iyi değil, gerçekten unutulmaz kılmanın sırlarını öğrenmeye hazır mısınız? Gelin, önümüzdeki birkaç dakikada mesajınızı en güçlü şekilde nasıl iletebilirsiniz, bunun anahtarlarına birlikte bakalım. Ah, evet. Hepimiz o koltukta oturduk, değil mi? Slaytların bir türlü bitmediği, mesajın havada kaybolduğu ve ilgimizin tamamen dağıldığı o sunumlar. Hani şu meşhur PowerPoint'le ölüm dedikleri anlar. Peki ya, her sunumu akılda kalıcı, hatta ilham verici bir deneyime dönüştürmek mümkün olsaydı? İşte tam bu noktada bugünkü yol haritamızı çizen Martin Menser'in Sunum Sırları kitabı devreye giriyor ve bize bunun kapılarını aralıyor.
Yol haritamız oldukça net. Önce sağlam bir temel atacağız, sonra kime konuştuğumuzu anlayacağız, ardından hikayemizi özenle işleyeceğiz, sunum tekniğimizde ustalaşacağız ve en sonunda da dinleyicilerle o gerçek bağı kuracağız.
Ve ilk adımımız, temeli atmak. Çünkü unutmayın, harika bir sunum daha ilk slaytı bile hazırlamadan çok ama çok önce başlar. Kitaba göre her şey bomboş bir tuvalle başlıyor. Yani olay hemen slaytları yazılarla, görsellerle doldurmak değil. Önce bir durup düşünmek, fikirleri bir organize etmek ve kendinize şunu sormak: ben neyi başarmak istiyorum? İşte her şeyin özü bu aslında. Temel amacınız. Kendinize sorun. Ben neden bu sunum yapıyorum? Eğer bunu tek bir, net cümleye sığdırabiliyorsanız doğru yoldasınız demektir. Çünkü o cümle neyin önemli, neyin önemsiz olduğuna karar verirken sizin pusulanız olacak. Unutmayın, en iyi sunumlar konuşmacının ruhunu yansıtanlardır. Kendi sesinizi bulmak için bol bol okuyun, derin düşünün, karşınızdakini can kulağıyla dinleyin ve en önemlisi kendiniz olun. Samimiyet her zaman işe yarar.
Şimdi ikinci adıma geçiyoruz, dinleyiciyi tanımak. Artık spot ışıklarını kendimizden alıp o odadaki insanlara çevirmenin zamanı geldi.
Peki onları nasıl tanıyacağız? İşte size üç kilit soru. bir. Konunuz hakkında ne biliyorlar? iki. Neden buradalar? Yani sizden ne duymayı umuyorlar? Ve üç, ki bu çok kritik, aralarında anlattıklarınızla ilgili karar alacak, harekete geçecek birileri var mı? Bir de şunu aklınızdan çıkarmayın. Herkes aynı şekilde öğrenmiyor. Kimimiz görerek, kimimiz duyarak, kimimiz de elimizi kirleterek, yani yaparak öğreniyoruz. Sunumunuza her üçüne de hitap eden küçük dokunuşlar eklemek, herkesi oyunun içinde tutmanızı sağlar. Sıradaki bölüm, hikayenizi oluşturmak. Tamam, temeli attık, dinleyiciyi tanıdık. Şimdi sıra geldi mesajımızı ilmek ilmek dokumaya. İşte size altın bir kural. üç ila beş. Bir sunumda vermeniz gereken ana mesaj sayısı bu kadar olmalı. Bundan fazlası insanları bilgiye boğmak demek. Unutmayın, az her zaman daha çoktur.
Bu slide dilin gücünü o kadar güzel gösteriyor ki, mesajınızın karşıya net geçmesini istiyorsanız o süslü kurumsal jargonu bir kenara bırakın. İleriye yönelik olarak yerine bundan sonra deyin. İstifade etmek yerine kullanmak deyin. Bakın ne kadar basit, ne kadar anlaşılır. Efsane koç John Wooden'ın bu sözü tam da konumuzun kalbine dokunuyor. Diyor ki, kendinizi başardıklarınızla değil, yeteneğinizle başarmanız gerekenlerle ölçün. Yani olay sadece bilgiyi aktarmak değil, olabileceğiniz en etkili sunumcu olmak, potansiyelinizin tamamını kullanmak. Ve geldik işin sahne kısmına. Dördüncü bölüm, sunumda ustalaşmak. İyi bir başlangıçtan harika bir finale giden yola bakacağız şimdi. Şimdi dürüst olun, o ilk birkaç saniyede dinleyicinin dikkatini nasıl çekersiniz? O unutulmaz ilk izlenimi nasıl yaratırsınız? Kitapta bunun için harika, akılda kalıcı bir formül var. Giriş. Hadi gelin bakalım neymiş bu. G. Gaye. Yani amacınızı ve çerçevenizi en baştan net bir şekilde ortaya koyun. İ. İlgi. Hemen bir anıyla, güncel bir olayla kancayı atın. R. Reaksiyon. İnsanlara size nasıl katılabileceklerini söyleyin. Mesela soruları en sonda mı alacaksınız? Diğer, ihtiyaç. Bu konunun onlar için neden önemli olduğunu, hayatlarına ne katacağını anlatın. Ve son olarak Ş. Şartlar. Beklentileri yönetin. En basiti, sunumum yaklaşık yirmi dakika sürecek demek bile harika bir başlangıçtır. Peki ya final? Güçlü bir kapanış içinde beş adımlık bir reçetemiz var. bir. Son olarak gibi bir ifadeyle bitişin sinyalini verin. iki. Tüm ana mesajlarınızı şöyle bir toparlayın. üç. En ama en önemli cümlenizi tekrar vurgulayın. dört. Onlardan ne yapmalarını istediğinizi veya bir sonraki adımın ne olacağını söyleyin. Ve beş. Teşekkür ederim diyerek net bir nokta koyun. Ve işte son durağımız, bağlantı kurmak. Çünkü unutmayın, iyi bir sunum tek kişilik bir gösteri değil, bir diyalogtur. Aslında bütün olayın özeti bu cümle. Siz orada bir ders anlatmıyorsunuz, bir sohbet başlatıyorsunuz. Bu bakış açısı var ya, her şeyi değiştirir. Peki bu sohbeti nasıl başlatırsınız? Bir hikaye anlatarak, dozunda bir mizahla, göz teması kurarak, sahnede biraz gezinerek ve tabii ki insanları düşünmeye iten sorular sorarak. Bunların hepsi aranızda görünmez bir köprü kurmanızı sağlar. Kısacası harika bir sunuma giden yolculuk üç kelimede özetlenebilir: sağlam bir temel, özenle işlenmiş bir hikaye ve ustaca bir sunuş. Unutmayın, bir sonraki sunumunuz önünüzdeki bir iş değil, bir fırsattır. Sadece bilgi vermek için değil, ilham vermek, birilerini harekete geçirmek için bir fırsat. Peki, siz bu fırsatı hangi değerli mesajı paylaşmak için kullanacaksınız?